Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Ursovef 750 mg tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Ursovef beyaz renkli dikdörtgen şeklinde, iki yüzü dış bükey, tek tarafı çentikli film tablettir. Her bir kutuda 30 tablet içerir. Ursovef'in etkin maddesi olan ursodeoksikolik asit doğal olarak üretilen bir safra asidi olup insan safrasında az miktarda bulunur. Ursovef, safra bileşimi ve akımını etkileyen ilaçlar diye adlandırılan ve gastrointestinal grubuna dahil bir ilaçtır. Ursovef şu hastalıkların tedavisinde kullanılır. Dekompense karaciğer sirozunun olmadığı durumlarda, primer biliyer sirozunun belirtilere yönelik tedavisinde, safra taşı bulunmasına rağmen safra kesesi fonksiyonlarının devam ettiği hastalarda çapı 15 milimden küçük ve X ışını görüntülerinde gölgeli olmayan kolesterol safra taşlarının eritilmesinde, karaciğer nakli yapılmış hastalarda safra taşı kolestaz önleyici tedavisinde, gebeliğin intrahepatik kolestazında, kistik fibroz ile ilişkili hepatobiliyer hastalıkların tedavisinde endikedir. Ursovef'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Ursovef'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer ursodeoksikolik asit gibi safra asitlerine veya Ursovef'in herhangi bir bileşenine karşı aşırı duyarlılığınız varsa, safra kesenizde veya safra kanallarınızda ani başlangıçlı iltihaplanma varsa, safra kanallarınızda tıkanıklık varsa, karnınızın üst tarafından sık olarak kramp benzeri ağrılar bulunuyorsa, doktorunuz kireçlenmiş safra kesesi taşınız olduğu söylediyse, safra keseniz gerektiği gibi kasılmıyorsa, Ursovef'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Ursovef doktor kontrolü altında kullanılmalıdır. Doktorunuz tedavinizin ilk 3 ayında karaciğer fonksiyon testlerini 4 haftalık aralıklarla düzenli olarak kontrol edecektir. Bu süreden sonra 3 aylık aralıklarla izleyecektir. Safra taşlarının eritilmesinde kullanıldığında doktorunuz tedavinizin ilk 6 ile 10 ayından sonra safra kesenizin taramasını yapmalıdır. Eğer kadınsanız ve safra taşlarınızın eritilmesi için bu ilacı kullanıyorsanız, hormonal doğum kontrol ilaçları safra taşı oluşumunu tetikleyebileceğinden etkili bir hormonal olmayan doğum kontrol metodu kullanmalısınız. Primer biliyer siroz tedavisinde kullanıldığında seyrek durumlarda belirtiler tedavinin başlangıcında kötüleşebilir. Eğer bu durum ortaya çıkarsa başlangıç dozunun düşürülmesiyle ilgili doktorunuza danışınız. Eğer hastada ishal ortaya çıkarsa hemen doktorunuza danışınız. Ursovef alımının durdurulması veya dozunun azaltılması gerekebilir. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Ursovef'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, Ursovef yiyecek ve içecekler üzerine herhangi bir etkisi bilinmemektedir. Ursovef 750 mg tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Ursovef'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi dışkının yumuşaması, gevşemesi veya ishal, çok seyrek yan etkisi primer biliyer siroz tedavisi sırasında şiddetli sağ üst taraf karın ağrısı, karaciğer sirozunun şiddetli kötüleşmesi, safra taşlarının kireçlenmesi, kurdeşen, alerji, anafilaktik reaksiyon. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz.
Ursovef 750 mg tablet nasıl kullanılır? Ursovef'i her zaman doktorunuzun size söylediği şekilde kullanınız. İlacı nasıl kullanacağınızdan emin değilseniz doktorunuza danışınız. Kolesterol safra taşlarının eritilmesinde ise 10 mg kilogram gün ursovef 2 ile 4 eşit bölünmüş dozlarda veya tek seferde kullanılabilir. Her gece yatmadan önce tablet bir miktar sıvı ile çiğnenmeden yutulmalıdır. Kolesterol safra kesesi taşlarının eritilmesi için genellikle 6 ile 24 ay arasında süreye ihtiyaç vardır. Eğer 12 aylık tedavi takiben safra taşı büyüklüğünde bir azalma olmamış ise tedaviye devam edilmemelidir. 6 aylık aralarla ultrason veya X ışını ile tedavinin başarısı kontrol edilmelidir. Karaciğer nakli yapılmış hastalarda safra taşı kolestaz profilaksisinde ise 10 ile 15 mg kilogram gün yani 2 ile 4 eşit bölünmüş dozlarda veya tek seferde kullanılabilir. Gebeliğin ikinci yarısında östrojenin safra asitlerinin atılımını engellemesi sonucu yaygın kaşıntı ile ortaya çıkan bir karaciğer hastalığında ise 10 ila 20 mg kilogram gün yani 2 ile 4 eşit bölünmüş dozlarda veya tek seferde kullanılabilir. Kistik fibroz ile ilişkili hepatobiliyer hastalıkların tedavisinde ise 6 yaş ve üzeri çocuklar ve erişkinlerde 20 mg kilogram gün yani 2 ile 3 eşit bölünmüş dozlarda veya tek seferde gerektiğinde 30 mg kilogram güne çıkartılabilir. Yutma zorluğu olan hastalarda süspansiyon formu kullanılabilir. Primer biliyer siroz belirtilerine yönelik tedavide ise günlük dozaj 14 mg ursodeoksikolik asit kilogram yani 2 ile 4 eşit bölünmüş dozlarda veya tek seferde kullanılabilir. İlk 3 aylık tedavide ursodeoksikolik asidin gün içinde bölünmüş olarak alınmalıdır. Karaciğer değerlerinde iyileşme olduğunda günlük dozaj gece yatmadan önce bir defa da alınabilir. Primer biliyer sirozda ursodeoksikolik asidin kullanımı için bir süre kısıtlaması yoktur. Primer biliyer sirozda hastalarda seyrek vakalarda tedavi başlangıcında hastalığın semptomlarında kötüleşme görülebilir. Böyle bir durum meydana gelir ise ursodeoksikolik asit tedavisine günde bir tablet ile devam edilir ve her hafta günlük doz bir tablet artırılarak önerilen doza kadar çıkılır. Karaciğer nakli yapılmış hastalarda safra taşı, kolestaz profilaksisinde, gebeliğin intrahepatik kolestazında, kistik fibroz ile ilişkili hepatobiliyer hastaların tedavisinde kullanma sıklığı ve süresi hekimin kararına göre planlanmalıdır. Tabletler bir miktar sıvı ile çiğnenmeden yutulmalıdır. Düzenli olarak kullanılmasına dikkat edilmelidir. Uygulama yolu ve metodu ise ağızdan alınır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, ursodeoksikolik asidin kullanımı için bir yaş sınırlaması yoktur. Ancak Ursovef 750 mg film tablet dozunun çocuklar için yüksek olmasından dolayı çocuklarda kullanılması önerilmez. Yaşlılarda kullanımı, Ursovef kullanımı için bir yaş kısıtlaması yoktur. Ursovef kullanımı vücut ağırlığına ve hastanın durumuna bağlıdır. Ursovef'in saklanması. Ursovef'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.